Var denilebilecek olursa belki daha iyi olur.
ESGROUP Yönetim Kurulu Başkanı Özgür Fetih Demirtaş ve beraberindeki ESGROUP yöneticileri Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kamil Çolak'ı makamında ziyaret etti.
Yani faydalı olacak. Şehir altyapısıyla
Bence yapalım hocam.
Görüşmede üniversite medya işbirliği başta olmak üzere Eskişehir'e yönelik eğitim yatırımları ele alındı.
olabilir. Yani destek olalım.
Başlayalım.
Eskişehir'de güzel bir üniversite hayırlı olur.
ESGROUP Yönetim Kurulu Başkanı Özgür Fetih Demirtaş, estv Genel Yayın Yönetmeni Kerem Akyıl, Anadolu Gazetesi Yazı İşleri Müdürü Kaan Özcan ve Yeni Gün Gazetesi Yazı İşleri Müdürü Berivan Halis, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kamil Çolak'la rektörlük binasında bir araya geldi.
Tabii ki ama kastettiğim var Mayıs'ta falan da olabilir. Yani yavaş yavaş öğrenciler, mesela bizim buraya öğrenciler biliyorsun diğer üniversitelere buluyoruz. Çocuklar geliyorlar.
Bu anlamda da geç kaldık.
Ziyarette konuşan Rektör Profesör Doktor Kamil Çolak, üniversitenin hedefleri hakkında bilgi vererek Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'ni daha ileriye taşımak için yoğun çaba gösterdiklerini ifade etti.
Yani hep kendi kadrolarını oluşturuyorlar üniversiteler ama üniversiteler aynı zamanda
Diye düşünüyorum. Yani Osman Gazi için.
Bakalım yani işte dediğim gibi bir çalışma yapıyoruz. Uzun zamandır yapıyoruz. Yeni değil.
Ya
Görüşmeler bağlamında çalışma derken yapıyoruz. Olursa çok iyi olacak. Yani devam ediyor o şeyimiz, görüşmelerimiz.
Peki bu mevcut yerine mi olur yoksa kampüs içinde başka bir yer, mevcut yerinde mi tekrar bir dönüşüm olur?
Efendim?
Yoksa başka.
Yok, başka bir
Tamam.
başka bir yenisi yapılır, burası taşınır.
alanda olur. Yenisi yapılır tabii, oraya taşınır.
Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Çolak, önümüzdeki süreçte yerel medya kuruluşlarıyla çeşitli projelerin hayata geçirebileceğini söyledi.
İyi olur yani. Üniversite faydalı olacak. Eskişehir altyapısı
Bence de şehire katkısı bence yapalım hocam.
ESGROUP Yönetim Kurulu Başkanı Özgür Fetih Demirtaş ise ESGROUP bünyesindeki tüm yayın organlarının işbirliğine açık olduğunu belirterek, üniversite medya işbirliğinin hem kent hem de sektör hem de öğrenciler açısından önemli kazanımlar sağlayacağını vurguladı.
olabilir. Yani destek olalım. Eskişehir'de güzel bir üniversite hayırlı olur, iyi olur.